Arkadaşlar merhaba. İnternetten yeni aldığım iki adet dört S B M S batarya yönetim sistemi kartını tariflerine bakarak, internetteki bağlantı şemalarına bakarak lehimledim. Bütün bağlantıları doğru olarak lehimlediğim halde bir türlü çıkıştan akım alamadım. Bütün her şey normal gözükmesine rağmen, bütün bağlantıların doğru olmasına rağmen bataryadan baktığımızda on beş voltu gördüm. Ara bağlantılarda on bir on iki volt, yedi volt ve üç volt, üç seksen voltu gördüm. Bütün bağlantılarım normal olduğu halde bir türlü P artı ve P eksi çıkışından voltaj alamadım. Hatta ikinci kartı da lehimledim. Kartın bozuk olduğunu düşünerek ikinci kartı bağladım. Aynı şey, sorunu diğer kartta da yaşadım. İnternette ve YouTube'da yaptığım birçok araştırmada daha çok kart üzerinde bulunan bir direncin, koruma direncinin, kısa devre direncinin devreye girdiğini, aşırı yük koruma direncinin devreye girdiğini ve kartı koruduğunu düşünerek daha düşük voltajlı piller taktım, olmadı. Daha yüksek voltajlı piller taktım, olmadı. En sonunda şimdi mesela pilimize bir kısa devre yaptıralım. Kartımıza kısa devre yaptıralım veya kutupları yanlış bağlayalım. Kart kendini korumaya alıyor. Şöyle ki bu şekilde negatif ve pozitif uçları doğru bağladığımızda kartın ışığı yanıyor ve akım vermeye başlıyor. Bu akım düşürücü bir karttır. Fakat eğer ki biz uçları ters bağladığımızda, pozitif ve negatif uçları ters bağladığımızda, bakın değdiriyorum, herhangi bir akım gelmiyor, ışığı yanmıyor ve bu arada B M S kartı kendini kısa devreye karşı korumaya alıyor. Şu anda karttan çıkış akımını ölçtüğümüzde bakın sıfır gösteriyor. Şu anda kart kendini korumaya aldı. Ve eğer kartı sıfır alıp montajını yaptıysanız veyahut da daha sonradan böyle bir kısa devre oluştuysa kart kendini korumaya aldığı için çıkışları kapatıyor. Bunu tekrardan aktif edebilmek için kartı, karta yeniden voltaj vermek gerekiyor. Şarj voltajını, bu da on dört nokta üç on dört nokta altı arasında bir voltaj vermek gerekiyor ki kart kendini açsın. Şu anda karta on dört nokta üç volt voltajı veriyorum. Evet, yani bu birkaç saniyelik bir akım vermekle kartı tekrar aktif edebiliyoruz. Evet, şu anda bir daha bakalım. Kartımız aktif oldu mu? Evet, bakın voltmetrede de gördüğünüz gibi şu an tekrar on beş voltu vermeye başladı kartımız. Yani çok basit bir şey ama bunu internette çok dile getiren, çok anlatan, tarif eden bir bilgiye rastlamadığım için bu konuda kısa bir video çekmeyi uygun gördüm. Aldığınız B M S kartları da böyle bir problem çıktığında bu karta bir şarj akımını vererek tekrar aktif edebiliyoruz. Bilginiz olsun. Tabi bu arada Pillerin kutuplarına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ara bağlantıları doğru yapmanız gerekiyor. Bunları da voltmetre ile ölçtüğünüzde zaten doğru yapıp yapmadığınız anlaşılıyor. B bir, B iki, B üç ara bağlantılarını, batarya bağlantılarını ve çıkış bağlantıları. Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar.